Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekmek yapacağız. Bu un, bu su, bu tuz, bu da vanilya.
Hayır, maya.
Başlıyoruz. Maya.
<laughs> Şimdi malzemeleri koyarak başlayabilirsiniz. İstiyorsan ilk bunlardan başla.
Tamam. Az az koyayım çünkü başta da lazım olacak.
Tamamını dökebilirsin direkt bunların.
Tamam.
Evet, ölçülü çünkü hepsi. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da maya. Evet. Şimdi suyun tamamını koyun. 1,5 su bardağı su, ılık su. İstersen baban ilave etsin, sen de karıştır. Tamam. Şimdi onu iyice karıştırman gerekiyor. Sonra baban da yavaş yavaş un ekleyecek. Sen de karıştırmaya devam edeceksin.
Ben ekmeklerim
Toplamda 4 su bardağı un var.
sayıyor musun kaç tane koyduğumu?
Yok, ben o kaba koyarken 4 su bardağı koydum. Yumuşak bir hamur yapacağız Ela.
Yumuşak ekmekleri çok severim de daha çok sert severim. Ama neyse.
İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır olacak inşallah yapabilirsek. Giderek koyulaşıyor bak.
Elimle yoğursam mı ya? Elim...
Yorulduğun yerde baban karıştırsın istersen. Karıştırarak devam edeceğiz çünkü.
Tamam.
Sen un koy, baban karıştırsın, olur mu?
Olur.
Yavaş yavaş un ekleyin. Biraz bekle, un işlesin diğerlere. Yavaş yavaş, tamam.
Arkadaşlar şimdi un koyuyoruz. Benim kolum ağrıdığı için babam yoğuruyor. Azıcık zor karıştırdım. Şimdi ben ekliyorum. Babam karıştırıyor. Tam yoğrulacak hale geldi. Şu an arkadaşlar azıcık kabarmaya başladı. Yarısını da ben yoğuracağım. Arkadaşlar fazla elime yapışmasın diye böyle yoğurmaya başladım.
Zaten hamurun oldu sayılır.
Evet.
Birazdan onu dinlenmeye bırakacağız.
Evet.
Birazcık daha toparlanması lazım.
Evet. Ama yalnız çok sert oldu hamur. Ekmek böyle sert olur. Yapacak bir şey yok.
Mayalanınca yumuşayacak ama.
Yapacak bir şey yok artık. Bırakalım, ben ellerimi yıkayayım şimdi. Arkadaşlar şimdi dinlenecek, üzerine örtü örteceğiz.
Şöyle. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Annemle beraber şekil yapacağız. Şimdi açacağız bunu. Şekiller vereceğiz tepsinin içine.
Şimdi şuraya biraz un dökelim.
Tamam.
Şöyle.
Oo.
Tamam mı? Çünkü burada şekil vereceğiz. Bunu da böyle bunun içine alacağız. Elinle böyle bu şekilde çekebilirsin. Tamam. Bir saniye yoğurmayacağız çünkü.
Tamam.
Şu şekilde yapacağız sadece.
Sen böleceksin değil mi?
Böyle. Tamam mı? Heh, bu şekilde ortadan ikiye böleceğiz. Bunu.
Ekmek yapacağız da iyi.
Bıçağı ellemesi sakıncalı, zararlı olabilir. O yüzden ben yapayım onu.
Tamam bunu.
Sonra birini kenara alalım. Bunu bu şekilde böyle böyle yuvarla bakalım. Aferin. Şöyle yapalım bir de. Diğerini de yapalım. Al bakalım, bunu da yap. Ben bunu birazcık düzelteyim. Şu şekilde açacağız. Şöyle.
Ekmekler aslında şöyle olur da şu üstünde şöyle çıtırtını olur şöyle. Benim ekmeğim böyle olacak. Neyse.
Bu şekilde şekil verdik Eloş.
Tamam.
Bunları tekrar koyacağız. Mayalansın tekrar.
Öyle mi ekmek oluyor?
Yardım edeyim mi? Şöyle açacağız, tamam mı önce?
Şuram kaşındı, ne yapacağım?
<laughs> Şimdi ellerin ununu yapamazsın. Bu şekilde böyle birleştireceğiz. Şöyle.
Ben bunu düzelteyim.
Tamam. Tamam. Şimdi dur bakayım. Tamam. Şimdi bunu koyalım.
İki tane mi sadece?
Tepsimizde. Evet, sadece iki tane. Tepsimizde bunlar biraz daha mayalanacak.
Arkadaşlar şeklimizi verdik. Tepside azıcık daha mayalanacak.
Şöyle yapayım. Ben de yapayım mı?
Bu şekilde. Tamam.
Arkadaşlar, ekmeğimiz çok güzel kabarmış. Annemle birlikte şekil yapacağız. Annem de son işlemlerini yapacak. Çok güzel kabarmış vallahi. Şöyle koyalım.
Evet. Birazcık üzerine ben un serpeceğim. Sen de elinle bastırmadan bu unları süreceksin. Ben sana göstereyim nasıl olduğunu.
Ben biliyorum böyle böyle.
Bastırmadan ama biraz daha hafif. Tamam mı? Şu şekilde şöyle. Böyle. Tamam mı? Şuraları da yap birazcık. Aferin. Tamam. Şimdi bıçakla ona çizik atacağız. Bastırma anneciğim. Kabarıklığı iniyor. Sönmesin. Şu şekilde bir tane atmamız yeterli. Şöyle.
Yalnız bir.
Bir tane de buna yapalım. <laughs> Nasıl oldu?
Yalnız.
Çok güzel değil mi? Şimdi onu fırına vereceğiz.
Anne diyeyim mi?
Tekrar gösteririz.
Ekmeğimizin hali bu şekilde. Annem bunu ortadan ikiye kesti. Şimdi fırına vereceğiz. Arkadaşlar fırından çıkardık. Biz azıcık kıtır kıtır sevdiğimiz için fazla pişirdik. Da sizle konuşmak istedim.
Oo, çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Babam da arkadan öpüyor, anneme bak.
<laughs>
<laughs>
Eloş bak, içi yumuşacık.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Al bakalım.
Oo, çok sıcakmış. Şimdi çikolatayı. Arkadaşlar şimdi sürüyorum, enfes olmuş. Ben de şimdi tadına bakacağım. Çok merak ediyorum. Sürüyorum artık şunları kenara. Tamam. Bakalım şimdi.
Çok merak ediyorum nasıl olmuş.
Ben de.